Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün size şeyle para kazanmayı anlatacağım. Şeyle ne demek diye soracaksınız. Bugün çok enteresan bir deney yapıyorum. Videoyu başlatırken size neyle para kazanmayı öğreteceğimi düşünmeden videoya girdim. Nasıl olacak da öğreteceğim. Birazdan görecekleriniz çok küçük bir kesimi şaşırtabilir. Umarım hepiniz şaşırmazsınız. Çünkü artık bu nimetleri kullanmanız lazım. Yapay zeka hayatımıza öyle bir girdi ki artık hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bu videoyu bile izlemeye ihtiyacınız yok ama son kez benim bir videomu izleyin. Ve bu videoda yapay zekanın bize para kazanmayı öğretmesini sağlayacağız. Yani yapay zekadan para kazanmak için yöntemler öğreneceğiz. Gelin bakalım beraber videoya geçelim. Videoya geçmeden önce her hafta 3 yeni ücretsiz eğitim videosu yayınlıyoruz. Bu videolardan faydalanmak için sizler de abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretleyin ki yeni video paylaştığımızda sizler de haberdar olabilin. Ayrıca her videoda olduğu gibi katıl üyelerimizi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız sonraki videolarda kendi isminizi görebilir ve herkese açık para kazanma metotlarımızın yanında katıl özel paylaştığımız para kazanma metotlarını da öğrenebilirsiniz. O zaman hadi gelin videoya geçelim. Hemen Google'a geldik arkadaşlar. Google'a ChatGPT yazıyoruz. Bilmeyenler için ChatGPT 2021 yılına kadar internette paylaşılan tüm verileri bilen, ezberleyen bir insan gibi düşünün ama aslında insan değil, robot. Ve sorduğunuz her soruya tüm bu bilgilerin ışığında bir cevap verebiliyor yapay zeka teknolojisi. ChatGPT'nin OpenAI'ın web sitesine girdik. Buradan hemen ChatGPT'yi denemek için Try ChatGPT diyorum. Buradan login olmamı isteyecek. Login diyorum. Siz sign up deyin, kayıt olun. Daha önceden hiç kayıt olmadıysanız. Ben zaten üyeliğim olduğu için buradan login yapıyorum. Giriş yapıyorum yani. Buradan new chat dedim. ChatGPT kardeşim burada mı? Evet, merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ben çok fakirim diyorum biraz. İnternetten para kazanmak için ne yapabilirim? Soruyorum. Bana soruyorsunuz ya. Diyor ki internetten satış yaparak para kazanmak. Kendi ürünlerinizi veya dropshipping yöntemiyle başkalarının ürünlerini satışa sunarak internetten para kazanabilirsiniz. Güzel. Zaten dropshipping'i ben diğer videolarda anlatmıştım. Bu konuyu anlatmıştım. Güzel. Güzel, ben de anlattım. Online ders vererek para kazanmak. İlgilendiğiniz konularda online dersler vererek para kazanabilirsiniz. Örneğin bir müzik öğretmeni olarak müzik dersleri verebilirsiniz. Bu noktada hani gidip müzik öğretmenliği okuyup bunun öğretmeni olmanız şart değil. Gitar çalabiliyorsanız uygun fiyata siz de gitar çalmayı öğretebilirsiniz birine mesela yani. İlla yani bir müzik öğretmeni olmanız da şart değil veya herhangi bir konuda bir ilginiz ve bilginiz varsa bunu ücret karşılığı öğretebilirsiniz. Ben de çok uzun süre İngilizce öğrettim online'dan, Zoom üzerinden. Yani bayağı da bir öğrencim oldu. Bayağı da sağlam işler yaptım. Ben İngilizce öğretmeni değilim ama öğretebiliyorum. İngilizceyi biliyorum, öğretebiliyorum. Bunu yaptım. Siz de yapabilirsiniz.
Blog veya YouTube kanalı oluşturarak para kazanmak. Bunları da zaten anlatıyoruz. Anket doldurarak para kazanmak, hepsini zaten anlattık. Serbest çalışarak para kazanmak, diyor ki çeviri yapabilirsiniz, yazı yazabilirsiniz. Web tasarımı, grafik tasarımı gibi becerileri sahipseniz bunları satarak, kiralayarak bu yetenekleri para kazanabilirsiniz dedi. Ya işte bunlar başka yöntem var mı? Bunlar bana yetmedi. Yazıyorum, başka yöntem var mı? Bu arada bakın burada sponsorluk mailimi yazdırmışım. Yine burada başka bir sponsorluk mailimi. Burada yine sponsor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi yapay zekaya yazdırıyorum sponsorluk maillerimi. Evet, sosyal medyadan para kazanabilirsiniz. Satış ortaklığıyla para kazanabilirsiniz. Çeviriyi sanki iki kere mi yazdım? Podcast yayınlayarak para kazanabilirsiniz. Bunlar benim hem sizlere anlattığım hem kendi yaptığım işler. Benim mesela Spotify Muratcan Safyürek yazsam çıkar mı acaba? Spotify'da podcastlerim var. Evet, gördüğünüz gibi mesela. Yani bunları tabii size anlatıyoruz. Kendim de yapıyorum ve burada söylüyor. Podcast yapabilirsin diyor. Accept cookies diyorum. Gördüğünüz gibi podcastlerim burada bulunmakta. Başka online oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Bunu da anlattım. Minecraft'tan nasıl para kazandığımı anlatmıştım. O videoyu da açıklama kısmına koyarım. Unutursam lütfen yorumlarda hatırlatın. Mobil uygulama geliştirerek para kazanmak, bunu herkes akıl edebilir. Daha fazla yöntem istiyorum. Doymuyorum da. Durun, daha spesifik alanlara gireceğim. Merak etmeyin, yani böyle üstü körü bırakmayacağım. Fotoğrafçılık yaparak para kazanabilirsiniz. E-kitap yazarak para kazanabilirsiniz. Sanal asistanlık yaparak para kazanabilirsiniz. Bunun nasıl bir şey olduğunu size tanımlayayım. Diyelim ki bir web sitesi var ve müşteri hizmetleri destek, yani online olarak müşteri hizmetleri sunmak istiyor. O sitenin panelinde çalışıyorsunuz ve size mesaj atan insanlara cevap veriyorsunuz ve bunun karşılığında saatlik, günlük ya da işte aylık, artık nasıl bir anlaşma yaptıysanız ücret alıyorsunuz. Ders vererek para kazanmaktan bahsettik. Freelance olaydan bahsettik. E-ticaretten bahsettik. Biraz daha spesifike indiriyorum. Birçoğunuz şey diyor mesela, benim yaşım küçük diyor. 16 yaşındayım diyorum. Hangi yöntemlerle para kazanmalıyım diyorum mesela. Evet, sınırlamalar getirilir. Anket siteler, evet doğru. Her yaştan anket sitesinden para kazanabilirsiniz. İçerik yazarak para kazanabilirsiniz. Tasarım yaparak para. Güzel, bak çok güzel öneriler sunuyor. Diyor ki iyi bir öğrenciyseniz bile bir konuda uzmanlaşırsanız, bir konuyu iyi biliyorsanız o konuda para kazanabilirsiniz. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Mesela ne olabilir? Ben hızlı para kazanmak istiyorum bir gün içerisinde. Ne diyor bakalım? Evet, anket sitesi çok doğru örnekler veriyor bu arada. Direkt para kazanabileceğiniz anket sitesi var. Şimdi buraya şöyle bir şey yazacağım. Bakayım buraları devamı gelsin. Fiverr veya Upwork gibi freelance platformlarda beceri satabilirsiniz. Online yarışmalara katılabilirsiniz. Şimdi diyeceğim ki ben pasif gelir elde edebileceğim yöntemler üzerine uzun süre çaba sarf etmek istiyorum. Önerilerin neler? Yani aslında demek istediğim biraz çalışayım 3-5 yıl 10 yıl sonra ömür boyu pasif gelir, yani uyurken para kazanayım, bunu istiyorum. Evet, yatırım yapın diyor gördüğünüz gibi. Bir blog veya web sitesi açarsanız reklamlarınız ömür boyu tıklanır ve para kazanırsınız. Aynı şekilde YouTube'da geçerli. Kiralama işletmesi kurun. Diyor ki birkaç bin dolarınız varsa, bu fikri ilk defa okuyorum böyle bir siteden. Yani yapay zekadan ilk defa böyle bir tavsiye alıyorum. Bisiklet veya araba kiralama işletmesi açarak kiralama bedelleri üzerinden pasif gelir elde edebilirsiniz. Kitap yazabilirsiniz. Sattığınız kitap sürekli satar. Dijital ürünler oluşturabilirsiniz. Benim bu kanalda yaptığım gibi mesela bir YouTube eğitim seti ömür boyu satar. Başka ne diyor? Yazılım programı, tasarım öğeleri gibi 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 şeyler diyor. Uyduruyorum başka. Dolar kazanabileceğim yöntemler neler ve site öner. Şu anda kendi ekmeğime sıkıyorum. Normalde siz para kazanmak için ne yapıyordunuz? Benim kanalımı izliyordunuz. Ama ben size öyle bir şey öğretiyorum ki artık belki beni izlemenize bile gerek kalmayacak. Dürüstlük bunu gerektirir. Demiştim ben size, gemileri yaktım. Her şeyi anlatıyorum burada. İşler artık çok kolaylaştı. Yapay zeka hayatımızı inanılmaz kolaylaştırdı. Tepe tepe kullanın artık. Beni de artık ileride yıllar sonra hatırlarsınız. Ne diyeyim arkadaşlar. O zaman bu videoyu ben daha fazla uzatmayacağım. Böyle burada bitirmiş olalım. Bu şekilde arkadaşlar para kazanabileceğiniz yöntemleri görmüş oldunuz ve bunları size yapay zeka söyledi. Hala yapay zeka kullanmıyorsanız gerçekten yanlış yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Yorumlarda buluşalım. Sizler yapay zekayı kullanmaya başladınız mı? Başladıysanız neler yapıyorsunuz veya neler yapmayı hedefliyorsunuz? Kendinize çok iyi bakın. Yorumları cevaplıyor olacağım. Hoşçakalın.